Mükremin 4. viteste.
Bakayım.
Hızını arttırman lazımdı ya. Uf, hiç anlamıyorum.
Sen oyuncakın mıyım ya?
Uf, hiç anlamıyorum.
İyi güldük eğlendik sus.
Karnım acıktı. Aa, ses geldi karnına, duydun mu? Tam acıktı dedim, ses geldi.
Acaba benim karnımda konuşuyor ya.
<laughs> Ben waffle isteyince Özgür'e böyle bağırıyorum. Özgür abla! Özgür abla! O da ne diyor, ben de böyle. Ya bu ses de remix falan yapın, gidin. Bir şey yapın, çok güzel bu ses.
Dün akşam Ceyda'yla Başak'a bir de Sedo'ya waffle yapmak istedim ama çikolatayı bitirmişiz.
<laughs>
Waffle yaparken. Onlara waffle yapamadım.
Özgür abla! Özgür abla! Özgür abla!
Özgür ablayı bağırma, çok cırtlak söylüyorsun.
Özgür abla! Özgür abla! Özgür abla!
Bir daha Özgür abla dersen gideceğim.
Özgür abla!
Bana abla dediğiniz zaman <laughs> sakın. Tamam. Markete gidip geleyim. Yapacağım, tamam mı?
Ebo teşekkür ederim. Zaten eşofman giy gidiyorsan öyle git ya da oturursun, kırarsın dizini, beklersin benim gitmemi.
Tamam.
Yayından sonra zoom yapacağım, onu da beklersin.
Ben size zoom yaparım.
Hayır, zoom'a gireceğim görüntüde.
Zoom yakınlaştırma demek ya.
<laughs> Söylüyorum ben sana şimdiden.
<laughs>
Bir saat bekleyeceksin, bir saat sonra giderim. Gitmek istiyorsan da eşofman.
Özgür elinden oldu. Elime. <laughs>
Bir şey diyeceğim, her gün böyle biliyor musunuz Eyle? Kirpik yapıştırıcısı herhalde değil mi o?
Hayır biliyorum.
Bok bok.
<laughs> Kirpikim.
Barış teşekkür ederim. Ne oldu lan, ne oldu?
Saçlarım hep sıkışıyor. Kirpiklerimi yapıştırıyorum ya, elime döküyorum.
Barış teşekkür ederim.
Çünkü elim bir palet. Diye döküyorum.
Hangi şehirde yaşıyorsun?
Geri yapıştırıp.
Ataşehir'de. <laughs> Hangi şehirde yaşıyorsun? Ataşehir'de dedim direkt. <laughs> Mahalle söyledim. Şehri söylemedim. İstanbul'dayım. Yağmur teşekkür ederim.
Özgür olsun mu ne? Zoom şifresi ne?
Söyleme.
Zoom şifresi ne?
Şu anki Zoom'u şey yapacağım. Ben bayağıdır yayında destek verenlerle şey yapmadım.
Çok tatlısın Özgür.
Zoom yapmadım. YŞFC Özüs'le yaptım. Şimdi yayında destek verenlerle yapacağım. Yani yayında 1K ve 1K üzeri destek verenleri alacağım şimdi.
Paylaşmayın. Ne yapıyorsun elinle?
Seni seviyorum.
Az önce ne yaptığımı gördün mü?
Hayır.
Tamam.
Ne yaptın? El hareketleri mi çektin?
Paylaşmayın. Hayır. Kendimi çirkinleştirecek bir şey yaptım. Aklıma bugün dediğim bir şey geldi. Neyse. <laughs> Gördün mü?
Hayır, görmedim.
Tamam. Demek ki bana bakmıyormuşsun. Bu bir testti.
Hı.
Yıfız bu ne? Bu bulgur.
Karşıya taşınmayı düşünüyoruz.
Senin kafandan büyük kafası var.
Para biriktirip karşıya taşınacağız arkadaşlar. <laughs> Özgür buraya çok para verdim, ben buradan çıkmak istemiyorum diye ama onu ikna edeceğim.
Evet.
Çünkü herkes karşıda.
Arkadaşlar böyle de para da biriktiremiyorum.
Sera kankası orada.
Sadece param bitiyor burada.
Sera kankası orada. Ve benim oradaki evimin kirası daha ucuz. Buranın kirası benim evimin 15 katı yani. Burası çok pahalı. Boşu boşuna buraya para vermesini istemiyorum.
Arkadaşlar.
O yüzden benim eve götüreceğim. Benim evde az bir kira veriyoruz. Hem de orada herkes orada. Cellatlar orada. Ömer abi o tarafa geliyor. Ondan sonra Mehmet zaten villada, o da geldi. Arada bir gelecek gidecek.
Bana ne başkalarından?
Ondan sonra senin kankan orada.
Bana sen lazımsın.
Sera orada kankan.
Süre sana lazım.
Semihler falan orada. Anladın mı? Hani ben lazım zaten.
Sen lazımsın.
Sana bana ben lazım sana.
Ben neredeysem sen oradasın.
Ama ben işe gittiğimde sen tek kalıyorsun ya. Sera tek kalma diye Sera gelir yanına ya da sen Sera'ya gidersin.
<laughs>
Anladın mı? Tek kalma diye. İş derken arkadaşlar gezmeye gidiyorum dışarıda, video çekmeye falan. Özgür de kandırıyorum, ben işe gidiyorum sen de evde evi temizle diye. Cidden o da evi temizliyor.
Aa, böyle bir şey olamaz.
<laughs> Can sıkıntısından temizliyor.
Bundan sonra evimi bile sürmeyeceğim.
Can sıkıntısından temizlediğini hepimiz biliyoruz.
Çünkü evde yapacak bir şey olmuyor.
Gel bir yanaklarını sıktırayım.
Bir daha makyaj yap lan bana. <laughs> Yap lan saçımı.
Şöyle yapıyormuşum, elim toz duman çıkıyor.
<laughs> Karanlık oluyor.
Hani böyle bebek sevgisi hepimizde vardır. Böyle bebek gördüğünüz yanaklarını ısırmak geliyor. Parmakları küçücük ya böyle. Böyle ısırasın geliyor, yanaklarını sıkasın geliyor. Ya bunu da böyle böyle var ya tokatlayasım geliyor. Böyle böyle yanaklarını sıkasın.
Makyajımı kirpiğim yamuldu.
Asla market gel market seni makyajsız yollayacağım gel.
Kirpiğim yamuldu.
Ben bir ıslak mendilim.
Oha, o yüzden mi yapıyorsun?
Ben bir ıslak mendilim.
Tamam yapma.
Bak şimdi şu oyunu oynayacağız seninle bak. Ben böyle yapacağım, tamam mı? Sen kafanı sokup geri çıkaracaksın. Tam böyle vurdurtmayacak kendine. Şunu da geri çekeceksin, tamam mı?
Tamam. Niye böyle bir şey yapıyoruz?
Sen elimi açtığında sok kafana.
<laughs>
Hadi git eşofman giy, öyle gideceksen.
Eşofmanın bu kıyafetim uyumlu hiç yok.
Yapacak bir şey yok. Eşofman giy.
<laughs> Aptal. Aptal, ne yapıyorsun?
Yakalarım.
Tuvalete gidecektim.
Kımıldamadan yakalarım. Ben sana dur bekle. Ben sana bir tane eşofman çıkartayım, onu git giy. Yürü! Herkes! Yürü! Yürü! Yürü!
Ama o benim değil. Ben onu sevmiyorum. Bu ne? Ben geldim.
TikTok tahmin ne zaman bana hediye gönderirsin? Şey, ödül.
Benim bir tane var, o da kırık var.
<laughs> TikTok'tan bir tane ödül gelmiş. O da kırık gelmiş. <laughs> Kırık. Bu da tripod mu?
Gimbal.
Gimbal mı? Yok mu? Bunun içinde değil mi? Boş.
Onu galiba abim aldı.
<laughs> Ne yapıyor? Yayın mı yapıyor? Video çekiyor. İşte. Aa, elime cam girdi.
Yusuf ciddi misin?
Bakın parmağımda şu an. Aa, üstüne durmuş, düşmemiş.
Sadece üstüne durmuş Yusuf.
Kiss. Kiss Fadik. Fadik. Kız Fadik. Telefonunu ver. Telefonunu ver. Şifresi neydi? Girsene be.
Bakarak girebiliyorum.
Tamam al gir.
Sonra girerim.
Tamam hadi. Teşekkür ederim arkadaşlar. En iyi 3'teyiz bak, düşmeyelim. En iyi 3'ten şu an çünkü 13 dakika kalmış. 13 dakika sonra sıralama sıfırlanıyor. Yayını kapatacağım 13 dakika sonra bütün yayınlarda ismimizi yazsın. En iyi 3'ten aşağı düşmeyelim. Bak en iyi 4'tekinin 16 kaydıya var. Her an gelebilir. Düşmeyelim. Sabahtan beri bunu bekliyorum. İsmimizi yazsın. Hemen yayını kapatacağım. Sonra yayında hediye atanlarla zoom yapacağım. Gruba alacağım. Son bir defa. Son bir defa. Göreydim seni. Büşra teşekkür ederim Büşra.
Bulgur ver.
Ne?
Bulguru ver. Param onda.
Bulgur pirinç mi?
Bulgurumu ver.
Bak giydi eşofmanı. Bak koca sözü dinliyor.
Giymedim. Etek var hala altında.
Aha. Çikolata da al da waffle yaparız.
Çikolata zaten aldım hatta.
Hepten. Erkeklerle muhatap olma.
Telefonum nerede?
Sadece al kasaya hemen ver çık.
Bütün erkeklerle muhatap olup geleceğim.
Para. Ben de burada kızlarla olurum.
Oluyorsun zaten.
Kızlar. <laughs> Ben de aşağı yayından sonra markete inerim bak. Kızlarla muhatap olurum. Çip takacağım sana artık.
Ben
Çip çip.
tak.
El hareketi çekiyor bana. Şikayet ediyorum sizi.
Kesin olursun, kesin ver.
El hareketi çekti. Arkadaşlar el hareketi çekiyor bana şu an.
Sen de bana çekiyorsun ya.
<laughs> Bana şu an el hareketi çekiyor. <laughs> Ne? Bir şey söylüyor, bekleyin. Ne var ne? Niye? <laughs> Niye çekiyorsun ama? Ben de çekiyorum.
Söyleme, kötü örnek olmayalım.
Söyleme kötü örnek olmayalım.